And I was born under unusual circumstances. While everybody else was aging, I was getting younger.
Herkese merhaba. Bugün sizlere Benjamin Button'ın Tuhaf Hikayesi adlı filmi anlatacağım. Hikaye son günlerini hastanede geçiren yaşlı bir kadınla başlar. Kızı Caroline sürekli yanı başındadır. Dışarıda fırtınalar koparken Caroline sadece annesinin sağlığıyla ilgilenmektedir. Annesinin ölümünün yaklaştığını anlayınca ona rahat bir veda sağlamak için elinden geleni yapar. Yaşlı kadın kızına tersine çalışan bir saatle ilgili ilginç bir hikaye anlatır. Olay Birinci Dünya Savaşı zamanında geçer. Kör bir saatçi ve karısı savaşta kaybettikleri oğlunun yasını tutmaktadır. Saatçi üzüntüsünden şehrin tren istasyonu için yapacağı saati alışılmadık bir şekilde tasarlar. Saat açılışta geriye doğru çalışmaya başlar. Saatçi bunun ölen askerleri geri getireceğine inanmaktadır. Böylece kendi oğlu da dahil tüm askerler normal bir hayat yaşayabilecektir. Sonrasında gizemli bir şekilde ortadan kaybolur. Kimisi denize açılıp kaybolduğunu, kimisi ise kederden öldüğünü söyler. Yaşlı kadın kızı Caroline'den eski bir günlüğü okumasını ister. Bu Benjamin Button'ın hayat hikayesini anlatan bir günlüktür. Benjamin tüm şehrin savaşın bitişini kutladığı şenlikli bir gecede doğmuştur. Sevinçli baba karısının yanına koşar ancak ondan sadece birkaç kelime duymayı başarır. Çünkü karısı doğmadan hemen sonra ölür. Ölmeden önce babaya oğullarına bakacağına dair söz verdirir ama baba bebeği görünce şoka girer. Çünkü bebek yaşlı bir adam gibi görünmektedir. Dehşet içinde çığlık atan baba bebeği kaptığı gibi evden dışarı koşar. İlk başta çirkin bebeği nehre atmak ister ancak bir polis peşinden koşmaya başlar. Bay Button sonunda kendini bir huzur evinin kapısında bulur. Bebeği merdivenlere bırakır. Battaniyenin içine biraz para koyar ve oradan uzaklaşır. Huzur evinde çalışan Queenie bebeği bulur ve kendi çocuğu olmadığı için onu evlat edinip kendi oğlu gibi büyütmeye karar verir. Ona Benjamin adını verir ve huzur evindeki yaşlılara kız kardeşinin çocuğu olarak tanıtır. Bir doktor çağırıp çocuğu gösterir. Doktor Benjamin'in nadir görülen bir erken yaşlanma hastalığına yakalandığını teşhis eder. Bebek doğduğu andan itibaren seksen yaşında bir insanın sağlık sorunlarını taşımaktadır. Doktor bebeğin uzun süre hayatta kalmasını beklememektedir. Herkes bu tuhaf bebeği özel bir yere göndermeye çalışır. Ama Queenie bunu kabul etmez ve ona sonuna kadar bakmaya karar verir. Bebek huzur evinde rahat yaşar. Yaşlılar da onun garip görünüşünden rahatsız olmaz. Benjamin üç yaşına geldiğinde tekerlekli sandalyede oturan kambur bir yaşlı adam gibi görünür. Doktorun tahmini gerçekleşmez. Çocuk yaşamaya devam eder ama yürüyemediği için tekerlekli sandalye kullanır. Her cumartesi Queenie Benjamin'i kiliseye götürür.
Hem kendisinin hamile kalması hem de Benjamin'in yürümesi için dua eder. Bir gün papaz onları yanına çağırır ve dramatik bir şekilde Tanrı'dan yardım ister. Papaz Queenie'ye bir şeyler yapar ama bir mucize olmaz. Benjamin ise gerçekten ayağa kalkıp yürümeye başlar. Herkes sevinçle bağırır ama tam o sırada papaz yere yığılıp ölür. O günden sonra yedi yaşındaki Benjamin koltuk değnekleriyle yürür. Huzur evinde hayat normal seyrinde devam eder. Bazı yaşlılar ölür, yenileri gelir. Benjamin birçok ilginç insanla tanışır ve onlardan çeşitli şeyler öğrenir. Bir gün Oti adında kısa boylu, konuşkan bir cüce ona huzurevinin dışındaki dünyayı gösterir ve bir bira ısmarlar. Oti'nin seyahat hikayeleri Benjamin'in macera merakını uyandırır. Daha sonra Benjamin bilinmeyen bir sokakta kaybolur ama sonunda eve dönüş yolunu bulur. Bu onun dış dünyaya attığı ilk adımdır. Yorgun ama çok mutludur. Hayatımın en güzel günüydü der. Bu arada günümüzde haberler yaklaşan kasırganın güçlü olacağını söyler ve hemşireler endişelenir. Buna rağmen Caroline'in annesi günlüğü okumaya devam etmesini ister. bin dokuz yüz otuzdaki Şükran Günü'nde Benjamin ilk kez babasını görür ama kim olduğunu bilmez. Bay Button herkesin yaşlı bir dede sandığı çocuğu sadece uzaktan izler. Aynı gün Benjamin mavi gözlü çekici bir kız olan Daisy ile tanışır. İyi arkadaş olurlar ve birbirlerinden çok hoşlanırlar. Neredeyse aynı yaşta olmalarına rağmen diğerlerine genç bir kız ve gözlüklü kel bir yaşlı adam gibi görünürler. Benjamin'in aslında çocuk olduğunu bilmeyen insanlar Daisy ile arkadaşlığını eleştirmeye başlar. Kendinden utanmalısın derler.
Ve sen bu yaptığından utanmalısın.
Daisy ve Benjamin birbirlerini çok iyi anlar. Aralarında bir çekim hissederler ve sırlarını paylaşırlar. Caroline, ölmek üzere olan annesinin Benjamin'in günlüğündeki küçük Daisy olduğunu fark eder ve buna çok şaşırır. Hikaye devam eder. Queenie bir kız çocuğu dünyaya getirir. Tanrı onun her gün ettiği duaları nihayet kabul etmiştir. Benjamin ise yavaş yavaş kabuğundan çıkar ve çevresindeki insanlarla iletişim kurmaya başlar. Bir hanım ona piyano çalmayı öğretir. Bu dönemde Benjamin saçlarının gürleştiğini ve bedeninin güçlendiğini fark eder. Koltuk değneklerine artık ihtiyaç duymadan rahatça yürür olmuştur. Günlerden bir gün Queenie o sırada on beş yaşında olan Benjamin'e limana doğru gezintiye çıkma izni verir. Orada kaderin bir cilvesi olarak kendini bir gemide tayfa olarak bulur. İçkiye düşkün Kaptan Mike bu yaşlı adamla sohbet etmekten keyif alır. Benjamin'in kadınlarla hiç tecrübesi olmadığını öğrenen kaptan onu bir genel eve götürür. Yaşlı dedeyle vakit geçiren kadın onun fiziksel kabiliyetleri karşısında hayrete düşer. Benjamin ilk cinsel deneyimini yaşar ve paranın birçok şeyi satın alabileceğini keşfeder. Eve doğru yürürken yanına bir araba yanaşır. İçinde Bay Button vardır. Baba kimliğini açığa vurmadan oğluyla bağ kurmaya karar vermiştir. Bay Button, Benjamin'i bir içki içmeye davet eder. Barda uzun süre oturup sohbet eder ve içki içerler. Benjamin günlüğünde o günü büyüme günü olarak not eder. Benjamin'in Daisy'ye olan ilgisi giderek artar. Bir sabah erkenden Daisy'yi tekneye götürür ve yeni arkadaşı Kaptan Mike'tan onları nehirde gezdirmesini ister.
Ehliyetini kaybetme riskine rağmen Kaptan Mike teklifi kabul eder ve gemideki misafirler nehirde romantik bir sabahın tadını çıkarır. Bedeninde meydana gelen değişiklikleri fark eden Benjamin gençleştiğinden şüphelenmeye başlar. Bir gün kendi hayat yolculuğuna çıkmaya karar verir ve uzun bir seyahate koyulur. Vedalaşırken Daisy ondan ziyaret edeceği her yerden kartpostal göndermesini ister. Benjamin ve Daisy'nin yolları artık ayrılmıştır. Daisy bale okuluna girer ve dansçı olarak kariyerine başlar. Bu arada Benjamin, arkadaşı Kaptan Mike'la bir teknede dünyayı dolaşır ve söz verdiği gibi Daisy'ye dünyanın farklı köşelerinden kartpostallar gönderir. Günlerden bir gün kaptan, Benjamin'in daha iyi göründüğünü ve gözlerinin önünde adeta çiçek açtığını söyler. Benjamin şakaya vurur ve güler geçer. Ancak içten içe gençleştiğinden emindir. Yolculuk esnasında mürettebat Winter Palace Otel'de konaklarlar. Benjamin orada sıradan bir görünüme sahip orta yaşlı evli bir kadın olan Elizabeth'le tanışır. Elizabeth'i son derece güzel bulur. Bir gece uykusu kaçıp yatak odasından fuayeye indiğinde kendisi gibi uyuyamayan Elizabeth'le karşılaşır. Çay içmek için otururlar ve sohbete dalarlar. Elizabeth gezdiği yerlerden bahseder. Birbirlerinin arkadaşlığından hoşlanır ve aralarında bir çekim hissederler. Bu durum sürer gider ve her gece fuayede buluşup sabaha kadar konuşurlar. Benjamin Daisy'ye mektuplar yazar ve bunlardan birinde harika bir kadınla tanıştığını ve aşık olduğunu anlatır. O sırada Benjamin Daisy'yi çocukluk arkadaşı, Elizabeth'i ise sevgilisi olarak görür. Aşkları güzel ve gizemlidir. Elizabeth'in isteği üzerine yalnızca geceleri buluşur ve şafak sökerken ayrılırlar. Birbirlerine aşklarını asla itiraf etmezler ama mutlu olmalarına ve belirledikleri sınırlar içinde duygularının tadını çıkarmalarına engel olmaz. Başka bir gece mutlulukları aniden son bulur. Elizabeth onunla buluşmaya gelmez ve sırra kadem basar. Çok geçmeden Benjamin savaşın patlak verdiğini öğrenir. Elizabeth sadece seninle tanıştığıma memnunum yazan bir not bırakmıştır. Genç adam ondan bir daha ses seda duymaz. Amerikan başkanı Japonya'ya bir filo gönderir ve Benjamin'in içinde bulunduğu gemi askerlik hizmeti için seferber edilir. Aşçıları onları terk eder ve mürettebattan istifa eder. Bunun üzerine Benjamin gemi aşçısı olarak hizmet vermeyi önerir ve kaptan da bunu kabul eder. Savaş bölgesine varırlar. Yolda ölü denizcilerin cesetleriyle çevrili, düşman torpidosuyla vurulmuş bir gemiyle karşılaşırlar. Düşmanın bir sonraki hedefinin onlar olacağı bellidir. Bu yüzden mürettebat savaşa hazırlanır. Her iki tarafta birbirlerine makineli tüfeklerle ateş açar. Mermiler geminin demir yapılarına çarpar. Karanlıkta düşman denizaltısıyla çarpışırlar ve dibe batarlar. O gün Kaptan Mike dahil bin üç yüz yirmi sekiz kişi can verir. Savaştan sağ kurtulan Benjamin, ölen mürettebat üyelerinden birinin dul eşine ailesi için biriktirdiği parayı verir.
Ölen mürettebat üyelerine veda eder. Savaş ona genç insanların ölümünün doğal olmadığını kavratır. Savaş sona erdikten sonra yirmi altı yaşındaki Benjamin eve döner ve kırk yaşlarında görünmektedir. Anne Queenie, Benjamin'i çok uzun zamandır görmemiştir. Evlat edindiği oğlunun dönüşüne sevinen anne, ona bir eş ve iş bulmaya karar verir. Benjamin'in dönüşünden kısa bir süre sonra Daisy de huzur evine gelir. Yeniden bir araya gelmeleri neşeli ve dostça olur. Ancak Benjamin artık Daisy'yi sadece bir çocukluk arkadaşı olarak görmez. Onu güzel bir kadın olarak algılar. Onu akşam yemeği için ünlü bir restorana davet eder. Daisy ona hayatını ve kariyerini anlatır. Restorandan sonra parkta yürürler ve Daisy dans etmeye başlar. Daisy Benjamin'den etkilenir ancak Benjamin onunla romantik ya da fiziksel bir yakınlık kurmak istemez. Bu yüzden sadece yürüyüş yapmayı ya da müzik dinlemeyi önerir. Benjamin vücudunun sürekli gençleşmesine şaşırır. Kısa süre sonra babası onu ziyaret eder ve ona düğme üreticiliği işinden bahseder. Cesaretini toplayan Bay Button, Benjamin'in babası olduğunu ve fabrikayı ona vereceğini, çünkü sağlık sorunları olduğunu ve gücünü kaybettiğini itiraf eder. Nutku tutulan Benjamin eve gider ve Queenie'ye babasından bahseder ancak Queenie bu habere hazır değildir. Bu yüzden hem öfke hem de endişeyle tepki verir. Bir süre sonra Benjamin gece babasının yanına gider ve birlikte güneşin doğuşunu izlemek için iskeleye giderler. Ne yazık ki Benjamin için bu hem bir veda hem de babasıyla bir barışma olur. Kısa süre sonra babası ölür ve Benjamin New York'a gelip Daisy'nin sahne aldığı tiyatroya gider. Elinde çiçeklerle onunla görüşmek için kulise doğru ilerler. Daisy çocukluk arkadaşını arkadaşıyla birlikte bir partiye davet eder. Partiye katıldıktan sonra Benjamin üzülür ve gitmeye karar verir. Daisy'nin arkadaşlarıyla dans edip eğlendiğini görür ve bir erkek arkadaşı olduğunu öğrenir. Daisy'nin onu gördüğüne çok sevindiğini söyleyerek hemen sarılacağını ummuştur ama bu gerçekleşmemiştir. Daisy hayatına devam etmiştir. Benjamin ve Daisy farklı şehirlerde yaşarlar ama birbirlerini düşünmekten asla vazgeçmezler. Bir gün Daisy bir talihsizlik yaşar. Bir araba çarpar ve bacağı beş yerden kırılır. Dans kariyeri sona erer. Benjamin onu Paris'te bir hastanede ziyaret eder. Ancak orada yine tartışırlar ve yollar bir kez daha ayrılır. Birkaç yıl sonra Daisy, New Orleans'a döner ve Benjamin'le karşılaşır. Yaşlı adam artık tamamen gençtir ve Daisy ile aynı yaşta görünür. Bu kez bir aşka başlarlar ve birlikte bir yatla denize açılırlar. Daha sonra Benjamin'in üvey annesi Queenie ölür. Ona veda ettikten sonra çift kendi evlerine taşınır. Daisy bir dans öğretmeni olur ve aşk dolu mutlu bir hayat sürerler. Bir gün Daisy, Benjamin'e hamile olduğunu söyler. Sevinçleriyle birlikte çocuğun babasının nadir görülen hastalığını miras alabileceği konusunda da içlerini kemirmeye başlar. Daisy, sağlıklı ve güzel bir kız çocuğu dünyaya getirir. Annesi ona Caroline adını verir.
O, annesi Daisy'ye babasının günlüğünü okuyan Caroline'in ta kendisidir. Benjamin herkes gibi yaşlanmadığını, aksine gençleştiğini fark eder. Bu nedenle normal bir baba ve koca olamayacağını anlar. İşini ve miras kalan mülkünü satar. Parayı karısının hesabına yatırır ve oradan ayrılır. Benjamin dünyayı dolaşır ve bulabildiği her işe girer. Çeşitli insanlarla tanışır ama her doğum gününde kızına kartpostal göndermeyi asla ihmal etmez. Daisy iyi bir adamla evlenir ve onunla mutlu bir hayat sürer. Bir gün Benjamin ailesini görmek için geri döner. yirmi yaşındaymış gibi görünmektedir ve hem o hem de Daisy yollarını ayırarak doğru karar verdiklerini anlarlar. Yine de birbirlerine karşı bir çekim hissetmektedirler. Bir otel odasında sevişirler ve uzun yıllar sonra tekrar ayrılırlar. Daisy yaşlı bir kadınken ve Benjamin genç bir delikanlı gibi görünürken birbirleriyle tekrar karşılaşırlar. Daisy huzur evinde yaşamaktadır çünkü bunamakta ve her şeyi unutmaktadır. Bu kez Daisy artık onu bırakamaz. Kızı taşınmış, kocası da vefat etmiştir. Tüm zamanını aslında yaşlı bir adam olan bu çocuğa adar. Benjamin gençleşmeye devam eder ve neredeyse her şeyi unutur. Daisy onunla bir çocuk gibi ilgilenir. Diğerleri de onu böyle algılar. Eski istasyon saati kaldırılır ve yerine yenisi konur. Daha sonra Benjamin bebek halinde sevgili Daisy'sinin kollarında son nefesini verir. Ölmeden önce aniden hayatını hatırlar ve Daisy bunu onun bilge ve kederli gözlerinde görür. Caroline günlüğü okumayı tamamlar. Kısa süre sonra bir fırtına kopar ve eski istasyon saatinin olduğu bodrum katını su basar. Kız neler olduğunu görmek için odadan dışarı fırlar ve Daisy, Benjamin'in adını söyleyerek hayata gözlerini yumar.